Kara çadır ismi tutar, Mardin tüfek pas mı tutar? Ağlayanım anam bacım, elin kızı yas mı tutar? Elin kızı yas mı tutar? Ağlayanım anam bacım, elin kızı yas mı tutar? Elin kızı yas mı tutar? Yemen yolu çukurdandır, karavanam bakırdandır. Zenginimiz bedel verir, askerimiz fakirdendir. Askerimiz fakirdendir. Zenginimiz bedel verir, askerimiz fakirdendir. Askerimiz fakirdendir. Tarlalarda biter kamış, uzar gider vermez yemiş. Çöl Yemen'de can verenler, biri Mehmet, biri Memiş, biri Mehmet, biri Memiş. Şu Yemen'de can verenler, biri Mehmet, biri Memiş, biri Mehmet, biri Memiş. Terk ettin beni, gittin sebepsiz, elim koynumda kaldı çaresiz. Benim sizden başka dostum yok yine diyem, derdimi size dökemey dağlar. Dağlar, dağlar, dumanlı dağlar, vay vay, vay vay, vay karlı dağlar. Çalsa kapımı açmayacağım, sarılsam boynuma öpmeyeceğim, bir daha asla sevmeyeceğim, göreceksiniz sevgili dağlar.